Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Olgun. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sezon bitti ve hala daha eski kupamıza dönemedik. Ee, yıldız puanlarıyla arkadaşlar sezon bittiği için kutular açtım. O, onun videosunu çektim bu arada. Videoyu birazdan size göstereceğim. Ee, videonun sessiz oldu diye diyebilirsiniz ki neden sessiz oldu? Niye yaptım böyle bir şey? Ee, TikTok'a atacaktım arkadaşlar. O yüzden oyunun sesi var ama benim kendi seslendirmem yoktu. TikTok'a attım. TikTok hesabım da aşağıda var. Ee, açıklamalarda var. Onu da gidip takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Primci Olgun primine devam ediyor. Ee, şu an izleyeceksiniz siz o videoyu. Ben de o sırada maça geçeyim. Ve gençler enerjili bir haritada Dino God ile oynayacağız. Bir, iki. Ay öldü lan. Tek yedi. Tek yedi. Tek yedi. Çekil lan. Oy ne yapıyorum ben? Showtime. Eski Olgun geri mi döndü? Eski Dino God'çılardan kim kaldı be? Hoppa! Çekil lan bakın. Ortaya gitmeden kaç yük topladım ben. on yük. Hayatımda belki de ilk defa. Şöyle. Abi kolay maç geçti lan. Hayatımın en kolay maçıydı. Ama inşallah bu da yenilmem. Kolay kolay deyip de yenilmem. Hadi bakalım. Tekrar oyna diyoruz.
Orada Penny'yi öldürmem büyük bir şovdu. Shelly, Shelly dostum. Abi yine mi geliyor ya? Sen nasıl bir utanmazsın ya? Abi şöyle oyunculardan nefret tut bakalım. Delirttiniz lan beni. Ağzına tüküreyim. Gayet gayet güzel şu an. Yükümüz olmasa da. Yükümüz yok ama derdimiz yok. Şu an pusmaktan başka hiçbir çarem yok. Kardeşim ne haber? Ben sana bir şey demedim. Shelly! Pislik Shelly! Ne lan? Niye dönüyor? Dönecek başka yer yok. Ee, herkes pusuyor ve benim bir tane yüküm bile yok. Neden? Neden? Abi nani? Şaka yap. Benim seninle hiçbir sorunum yok. Sadece seni öldürmek lazım. Ultiyi atamadım. Vursa var ya içinden geçecek seni. İçinden geçeceğim seni. Shelly. Hey dostum Shelly. Arabik Shelly. Arabic Stars. Gelemeyeceksin. Seni ben se sen beni öldüremezsin. Ben seni öldürürüm. Sen de beni git. Ağzına tüküreyim ya. Bakalım kim yendi? Nani yendi. Bravo dostum. Bu arada inşallah yenilmemiştir ha. Ultisini tutturamazsa. Gitti. Gitti on kupa. Bu arada arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ee, hatırla... Lan ne diyorum ben? Ee, hatırlar mısınız? Ben bir tane video atmıştım YouTube'a. YouTube amcama. Ee, şöyle bir şeydi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şu ölmek istiyor. Ölmeyi bayılmak sanan kardeşlerimizden. Güle güle sana. He, e, bir tane P U B G Mobile videosu atmıştım. Ve o video elli bir kişi görüntülemiş. Bu arada o video ile beraber rekorumuzu da kırdık. Görüntülenme rekoru. Ama iki şeyi unutmuş o videoyu izleyenler. Şimdi diyeceksiniz ki neyi unuttuk, saçmalama izledik ya yetmiyor mu falan diyebilirsiniz.
Like atmamışlar bir. Abone olmamışlar iki. Yani aboneyi de geçtim, bari like atsaydınız be. Çok mu zor ya beleş. Sen oradan çıkamayacağım. Yat lan aşağı. Dediğim gibi onu yapmayı unutmayın. Ee, izleyip de like atmayanlarınız çok sanırım. Nerede bu? Ee, iflas etti, lavaboya gitti iki dakikalığına. Kardeşine verdi. Kardeşi de oynamayı bilmiyor. Lan ya. Senin ağzına tüküreyim ya. İçeriye doğru gidecektim ya. Sağ üstteki karttan bir önceki videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. P U B G videosunu ve son üç videoyu ben oraya koyuyorum. Sonra diyebilirsiniz yok efendim koymuyorsun, yalan söyleme bak. Çıkıyor. Çıkıyor. Siz oraya basarsanız ben sana takır takır önünüze gelecek. Oh, rahatlamak çalan gel. Gel buraya. Gel buraya. Yaktım. Yaktım seni çırağını. Gel buraya. Gel. Gitti. Delirttiniz lan beni. Uuu, enerji. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Şöyle. Hadi. Yes. Tamam döndüm döndüm. Oğlum bu niye deli dana gibi dönüyor lan? Ay ne yapıyorum ben? Ben şova başladım. Dur lan, görmüyorsun sen şu an beni. Çimende sanki görünüyormuş gibi. İnşallah satmaz bu kardeşim. Oğlum sen kime sıktın lan? Sen bu kurtlar sofrasını. Gel gel. Ağzına tükürdü. Delirttiniz lan beni. Aa, hepsi öldü. Ben buna beleşlik dedim işte. Başka bir şey demem. Şuradasın. Gördüm oğlum seni. Şaka yaptım, görmedim. Oğlum bu adam sona kalmış. Sen ciddi misin? Ciddiyim. Ben de ciddiyim. Geldim. Sona kaldım. Ay yerim lan seni. Deli dana taktiği.
Harikayız, güzeliz, çok akıllıyız, enfesiz. on numarayız, beş yıldızız. Ne diyorum ben? Yine ortaya alabilir miyim? Akıldaki çok çılgın sorular. Orta alınırsa çok güzel olmaz mı? Of, çok rahatlatıyor. Siz de rahatlamak istiyorsanız olgun nokta net nokta com nokta tr Google'ı aratmayın arkadaşlar, bulamazsınız. Güzel. Kardeşim, ne haber? Ben Olgun. Hadi de kendi. Yok ya. Yok. Şimdi Crow'a saygı duyalım. Crow amcamıza. Nit. Nit tut. Nit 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 nit. Allah. Çılgınım ben. Şuradasın. Gazda ne işin var? Gel buraya. Yükün gitti. Ağlamak istiyorum. Evet. Bizim arkadaş nerede? Gördüm seni. Crow, Crow. Crow. Hop. Yeme. Seni şuradan bir itsek. Al bu beni alır. Benim onu almam imkansız ki. Adam çok mantıklı oynuyor ve alanda çok iyi kalmayı başarıyor. Seni ağzına çık. Bir kere vursam bu adama. Abi şu an en büyük hatasını yapmış olabilir. İyi değerlendirmem lazım. yedi. İçeri sokmayayım. Abi senin yaşadığına yes be. Çok akıllıca oynadık. Ve win. Oh be. Kaç kupa kasmışız? otuz sekiz kupa kasmışız. Neyse gençler, hala videoya like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.